Hey, merhaba dedektif. Haritamızda yepyeni bir keşif var. Hazırsan başlıyoruz. Vay be, dinozor yumurtaları bulduk.
Koş, koş, koş. Yumurtalar kıpırdıyor. Hadi birlikte öğrenelim. Macera başlasın.
Elma yiyen bir dinozor geldi. Afiyet olsun dinozor kardeş. <laughs> Sence bu tontik dinozor ne renk? Yeşil. Evet evet, yeşil. Orman gibi, ağaçlar gibi yemyeşil. Kalpler uçuyor. Oo! Bu dinozordan sevgi fışkırıyor resmen. Söyle bakalım, bu sevgi pıtırcığı ne renktir? Kırmızı. Kalp kırmızısı. Elma gibi, çilek gibi kıpkırmızı. Çok havalı bir dinozor geldi. Vay be, gözlüklere bak. Ne kadar da yakışmış. Bu stil sahibi dinomuz hangi renk sence? Sarı, güneş gibi parlak. Sarı. Bu dinozor sihirli resim yapıyor. Sevimli mi sevimli, tam da bizim gibi. <laughs> Bu tatlış dinozorun rengi ne olabilir? Pembe, pamuk şekeri gibi pembe. Kaleci dinozor geldi. Top zıplatıyor. Bu dinozorla maç yapmaya cesaretin var mı? Peki bu kaleci dinozor ne renk? Mavi, deniz gibi mavi. Bravo sana. İlk bölümü başarıyla tamamladın. Şimdi renkleri hatırlama zamanı. Hazır mısın? İkinci bölüm başlıyor. Bul bakalım sarı dinozor nerede? Evet, işte orada. Harikasın sen. Şimdi sırada kırmızı dinozor. Nerede saklanmış acaba? Bravo sana. Haydi devam edelim ve hepsini bulalım. Pembe. Pembe dinozor nerede? Gören var mı? İşte orada. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi de yeşil dinozor gelsin bakalım. En zor yeşili bulmak galiba. Yardım et bana. Vay be, işte en zorunu da buldun. Geriye sadece bir tane kaldı. O da mavi. Mavi. Neredesin mavi dino? Bulabilecek misin? İşte bu. <laughs>
Tüm dinozorları buldun, renklerini öğrendin ve görevi tamamladın. Sen gerçek bir renk dedektifisin. Ama şşt, sana minik bir sır verelim.
Bir yumurta hala çatlamadı. Diğer bölümde o sürpriz yumurtayı birlikte açacağız. Kaçırmamak için mutlaka abone ol ve videoya tıklamayı unutma.